Aman Tanrım.
Sakin olun, sakin olun. Bunun gerçekten o olduğunu bilmiyoruz.
O detayları bizden başka kim biliyor?
Herhangi biri, savcılığın içinden biri olabilir, polisin içinden, ne bileyim adli tıptan, herkes olabilir.
Bu maili bana at.
Tabii ki atmayacağım.
Ne demek atmayacağım?
Çünkü yayınlarsın Nüket.
Elbette yayınlayacağım. Eğer bunu okumazsak canlı yayında birini daha öldüreceğini söylüyor. Tabii ki yayınlayacağım.
Nüketçim, bak bu adam gerçekten katilse ve bu onun manifestosuysa ne olur biliyor musun?
Biliyorum. Çok iyi biliyorum. Reyting rekoru kırarız.
Aynı zamanda bir katilin sesi de olmuş oluruz. Değil mi Nüket?
Adam bunu istiyor zaten. İstemiyor mu?
Evet, bunu istiyor ve bunu senden istiyor. Yani sorumuz şu, bu adam neden seni seçti?
Niye olacak? Yani benden daha popüler biri ben bu konuda.
Yok. Asla. Halk sana güveniyor. O adam da. Bu yüzden seni seçti.
Son lafım bu. Hayır. Yayınlamıyoruz. Kat'i suretle bu haber yayınlanmayacak. Nokta. Bitti.
Bence de aynen. Savcılığa haber verelim. IP adresinden, mail hesabından bir yerden belki bir şey bulurlar.
Saçmalama. Delirdin sen herhalde.
Yo yo yo. Gayet mantıklı bir şey söyledi.
Arkadaşlar saçmalamayın.
Nüketçim sen ne istiyorsun? Ya bu adam sokaklarda gezsin ve birini mi öldürsün istiyorsun illaki?
Hayır, bu adam birini daha öldürsün istemiyorum ben ama bu konu hakkında sen ne istiyorsun onu çok anlayamıyorum. Sen ne istiyorsun?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Nüket sen gerçekten ne olmasını istiyorsun söyler misin?
Bir, ben bu cinayet devam etsin falan istemiyorum, tamam mı?
İnandık, okey.
Türkiye bizi izlesin istiyorum. Rakip kanalları ezip geçmek istiyorum. Para kazanmak istiyorum, işimi yapıyorum ya. Anlatabildim mi?
Çok özür dilerim. Ben tamamen yanlış değerlendirmişim. Doğru, bunlar gayet masumane istekler. Benim hatam. Pardon.
Sen istemiyorsun sanki, ha?
Ben de istiyorum ama bunun bir...
Arkadaşlar bir saniye, aması falan yok. Sakın bana şu anda yayıncılık ilkelerinden ve ahlakından bahsetmeye kalkmayın lütfen.
Ben tam olarak da oradayım.
Ahlak dediğiniz şey orta sınıf için icat edilmiştir.
Ben inanılmaz orta sınıfım.
Ben hiç değilim.
Arkadaşlar bir durabilir miyiz bir? Bir durun bir. Şöyle yapalım mı? Duruyoruz, düşünüyoruz, bekliyoruz, tamam mı? Yola bırakıyoruz. Yol kendini belli eder. Bir ne olacağını görelim. Ama önce sakin olalım. Tamam? Anlaştık mı? Nüket?
Savcılıktan bahsetmesin, savcılığı unut.
Tamam, tamam. Sen de okey misin?
Okey mi?
Güzel.
Anlaştık. Çıkalım biz artık Murat.
Hadi. Üçümüzün arasında.
Hı hı.
Şimdi beni iyi dinle. Şimdilik aramızda, tamam mı? Çünkü katilin elimizde manifestosu var. Sosyal medya hesaplarından bir iki fake hesaptan bu haberi dolaşıma sokalım. Bakalım millet ne diyecek?
Kenancığım bir şey soracağım. Odasından çıktığımız 35 saniye falan oldu. Sence Nüket kaç kişi aramıştır katilin manifestosu elimizde diye?
En az 3.
En az değil mi?
Bayağı en az.
Alo? Ne? Ne manifestosu? Allah Allah. Hangi kanala gitmiş? Tamam, ben ilgileniyorum.
Sayın savcım, bulabildiniz mi katili?
Haberler doğru mu?
Hangi haber?
Sosyal medyada dolanan haber. Güya katil olduğu iddia eden biri size mail atmış.
Bize atmadı, bana attı.
Ne diyor?
Haberi canlı yayında okuyun diyor.
Böyle bir şey olmayacak.
Sayın savcım, yetki alanınızı aşmayın lütfen. Yemeğimi ısırır mısın?
Kenan Bey, o olduğundan emin miyiz ki?
Hani kuvvetli delillerimiz var ama manyağın biri de olabilir, evet.
Gönderir misiniz bana da? Ben de bir okuyayım.
Hayır.
Kenan Bey, elinizde delil olduğunu farkında mısınız? Belki o delil sayesinde biz adamı yakalayabiliriz. Ekipler kim olduğunu tespit edebilirler. Hem de size katili koruduğunuzu hatırlatmamı ister misiniz?
Tamamdır, göndereceğim.
Sağ olun. Bekliyorum hemen. Refik Komiser. Canlı yayında manifestoyu okumazsa bir cinayetten daha bahsediyor.
Bir araştıralım bakalım Sayın Savcım. Ben bu mail adresini siber şubedeki arkadaşlara vereyim baksınlar. Onlar nereden atıldığını bulur.
Bir de uzman psikiyatrist bulun. O da bir baksın, görüşünü alalım.
İyi dediniz savcım.
Acele hareket edelim. Hızlı.
Hemen, hemen efendim.
Uyuz musun sen?
Yo savcım, niye ki, ne oldu da?
Ne bileyim. Kaşınıyorsun ya, ondan dedim. Ben yemeğe çıkıyorum.
Tamam savcım.
Oğlum nasıl duruyorsun karşısında ya? Adam gibi dursana. Taktı sana, haberin olsun. Ona göre. Hadi.
Sosyal medya fena. Yani şu kadarcık bir dedikodu bile fena yürüdü.
Ne diyorlar?
Okuyun diyorlar. Canlı yayında okuyun diyorlar.
Şaşırmadım.
Nasıl şaşırmadın?
Katil zeki bir oğlum. Ne yaptığını biliyor. Pelin gelir misin 2 saniye?
Ne yapmak istiyor abi?
Bizi suça alet etmek istiyor. Çünkü suçlu olduğumuzu düşünüyor.
Ne yaptık ki biz herife?
Sorun da bu.
Kenan Bey, afiyet olsun.
Hiçbir şey yapmadığımız için bizim suçlu olduğumuzu düşünüyor zaten.
Abi anlamıyorum ben ya. Hangi konuyla ilgili ne yapmamız gerekiyormuş?
Onu da biz bulalım istiyor.
Sen bu adamla yemeğe falan mı çıktın bu kadar?
Diyor yani biraz üzerine düşününce, empati kurunca buraya varıyor insan.
Abi ben empati kuruyorum. Bu adam günün sonunda bir katil ve ya delik deşik olacak ya da kodesi boylayacak, bu kadar.
Konu o değil ki. Ne olursa olsun bunun konuşulacağını biliyor ki bu da oldu. Daha da önemlisi daha yeni başlıyor. Göreceksin.
Bir dakika ya, bir dakika. Ben sana soracağım bu soruyu. Sen bu manifestoyu canlı yayında okuyacak mısın?
Ben bu manifestoyu savcılığa yolladım bugün.
Vay. Vay, vay, vay tahmin etmiştim.
Nasıl tahmin etmiştin?
O savcı kadın bayağı bir güzel.
Kadının güzelliğiyle bunun ne alakası var peki?
Güzel kadınların bütün konularla alakası olur.
Pelin çıkar mısın dışarı? Nasıl gönderirsin o maili savcılığa? Nasıl yaptın ya bunu?
Bir katille işbirliği yapmamış olmak için.
Ya sızdırırlarsa, ya başka haber kanallarının eline geçerse?
Yapabileceğim bir şey yok Nüket'ciğim.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Başkasına okutacağım. Metni bulacağım ve başkasına okutacağım.
Hı hı. Tabii ki yapabilirsin bunu. Gayet bu konuda özgürsün. Ama bir daha yüzümü göremezsin. Kat'i surette bir daha yüzümü göremezsin. Seçim senin.
Kenan Bey'den intikam alacaksın değil mi?
Ne alacağım ya? Ne gerek var?
Aa, ne oldu benim tanıdığım Leyla'ya ya?
Ne yapayım Yasemin? Hani içeri mi atalım, tutuklayalım mı adamı?
Evet, şöyle bir ters kelepçe.
Kenan arıyor yine.
Aa, aç bakayım.
Buyurun Kenan Bey.
Sayın savcım, size yolladığım maili herhangi bir haber bülteninde görecek olursam sizinle çok büyük uğraşırım. Şimdiden söylüyorum.
Siz az önce bir cumhuriyet savcısını tehdit mi ettiniz?
Aynen öyle yaptım. Centilmenlik de bir yere kadar değil mi? Sonuçta ben de işine sahip çıkmaya çalışan bir beyefendiyim.
Bana güvenebilirsiniz. Herhangi bir basın kuruluşunun eline geçmeyecek.
Peki, güzel. Bu arada çalıştığım yerde sizin güzelliğinize dayanamayıp sizinle işbirliği yaptığıma dair iddialar dönüyor.
O kadar iradesiz olmadığınızı biliyorlardır.
Bilmem, belki de haklı olabilirler. Güzelliğinizi gördüler. Keşke güzel olduğunuz kadar vefalı da olsaydınız. Size iki defa iyilik ettim. Bana teşekkür bile etmediniz. Yani ettiniz de öyle değil.
Bu konu üzerinde çalışıyorum.
Nasıl çalışıyorsunuz? Bir talimat mı bekliyorsunuz?
Şu adamı bulalım. Ben sizinle sonra ilgileneceğim Kenan Bey. İyi günler.
İyi günler.
Ben sizinle sonra ilgileneceğim Kenan Bey.
Yapmışım.
Allah kahretsin, aynı yer. Aynı yer yani sana fotoğraf gönderdiği yerdeki adam bu.
Başından beri oymuş, başından beri oymuş. Arkadaşlar biz bu adamı kurtarabilirdik biliyorsunuz değil mi?
Saçma sapan konuşma Nüket.
Ne demek saçma sapan konuşma? Okumazsak öldürmeye devam edecek.
Okusak da okumasak da bir şey fark etmeyecekti. Onunla bir alakası yok durumun.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Tamam mı? Nereden bildiğimi bilmiyorum ama biliyorum, Allah kahretsin. Kimsenin de oyuncağı olmayacağım ben. Tamam?
Okuyalım o zaman. Ne istiyorsa verelim yani hiçbir şey değişmeyecekse okuyalım, anlamadım ben.
Narsist, psikopat birini mutlu edeceğiz be. Saçma sapan konuşma.
Öyle mi? Tamam. Sen ne düşünüyorsun bu konuda mesela Muratçım? Hı?
Ben hiçbir şey düşünemiyorum şu an. Gerçekten kafam çok karıştı.
Senin kafan karışamaz Murat. Sen haber müdürüsün.
Tamam, o zaman Kenan'a güveniyorum. Kenan ne istiyorsa onu yapalım.
Ne?
Ha?
Şöyle yapıyoruz. Ben bu metni başka birine okutuyorum, tamam mı? Seni de kurtarmış oluyorum. İkimiz de kazanmış oluyoruz. Bitti, başkası okuyacak.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Sen ne dedin az önce?
Başka birine okutacağım. Ne yapıyorsun sen?
İzle.
Ne yapıyorsun?
İzle dedim sana. Al.
Sen delirdin herhalde. Delirdin sen artık.
Şu dakikadan sonra elimizde ne mail ne de bir tane video var, tamam mı? Şu dakikadan sonra hiçbir şey duymak istemiyorum bu konuyla ilgili. Okey?
Murat bir konuşur musun? İkna eder misin?
Sildi. Ne yapabilirim?
Ne demek ne yapabilirim Murat? Ya siz delirdiniz mi?
İyi akşamlar sayın seyirciler. Doğru ve tarafsız haberin gelişmeyen Habersiniz. Hoş geldiniz. Ben Kenan Öztürk.
Doğan'ım ben.
Kenan Öztürk.
Kenan Bey, akşam ana haber bülteni için Figen Hanım'dan onay alıyorum sokak röportajı için.
Kenan Bey, öğle yemeğinizi hazır masanıza getirmemi ister misiniz?
Ya sabah gelmiş bir de bana günaydın diyor. Sana günaydın ya. Ne oluyoruz ya?
Ay hayatım ben de hiç sevmiyorum.
Ay onun sevilecek bir tarafım var Allah aşkına ya.
Birazcık allık süreyim mi sana? Biraz istiyor.
<clears throat>
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız Kenan Bey? Merhaba.
Ne oluyor burada?
Hazırlık yapıyoruz.
Kaç haberlerini sunuyorsun sen?
Öğlen haberlerini 12'de.
Onu ben sunacağım.
Anlamadım. Ya siz ana haber bültenini sunduğunuz için benim kafam karıştı. Biraz.
Türk halkına anlatmak istediğim önemli gelişmeler var bugün. O yüzden ben sunacağım.
Anladım. Çok pardon, ben şuradan telefonumu alayım.
Pudranızı tazeleyeyim mi Kenan Bey?
Hı hı. Bugün en yakışıklı halimle çıkmak istiyorum lütfen.
Adamı yaşatmayı başarmışlar. Bütün vücut yanık. Daha ne kadar dayanır bilmiyoruz ama yaşama ihtimali de var demiş doktorlar.
İnşallah kurtulur.
İnşallah Sayın Savcım.
Oyuncak bizde ama değil mi?
Biz de.
Refik Komiser, adamı hastaneye başka isimle kaydet. Basın bilmesin, kimse bilmesin Hamdi Atıfay cinayetin devamı olduğunu.
Anlaşıldı.
Bu arada Bu çok önemli. Sadece ikimiz biliyoruz. Sızarsa ikimizden biridir, unutma.
Merak etmeyin. Hiç merak etmeyin Sayın Savcım.
Kenan.
Evet.
Ne yapıyorsun abi burada?
Hiç. Haber sunacağım.
Haber sunacaksın. Oğlum saat öğlen 12.
Farkındayım. Anlatacaklarım var.
Anlatacaklarım mı var?
Hı hı.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa bir dakika.
Kenan Bey, mikrofonunuzda.
Aha.
Silmiştin sen bunu.
Sıkıntı yok.
Sana güveniyorum. Sana güveniyorum.
Evet, Sayın Savcım. Dün istediğiniz Hamdi Atılbay'ın ticari geçmişiyle ilgili gerekli belgeleri getirdim.
Teşekkürler.
Kenan Bey, hazırlıksız yakalandık. Ben Murat Bey'den öğrendim. Manifestoyu okuyacak mısınız? Eksiğimiz var mı? Aldınız mı yanınıza? Bu. Tamam, tamamdır. Hocam.
Kenan Bey alalım yerine. Aa, evet, sağdan başlayalım. Evet, gayet güzel. Sesi bir kontrol eder misin? Tam ortada olursanız Kenan Bey.
Ses provası verir misiniz Kenan Bey?
Evet.
Kenan. Kenan. Kenan.
Haftanın günlerini sayalım.
Pazartesi. Salı. Çarşamba. Perşembe.
Teşekkürler. Bize doğru baktınız. Net. Tamam. Duyabiliyorsunuz değil mi bizi?
Evet, son 10 saniye arkadaşlar. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yayındayız.
İyi günler sayın seyirciler. Siz beni bu saatlerde burada görmeye çok alışık değilsiniz, ben biliyorum. Ama çok önemli bir gelişme oldu. O yüzden geldim. Bildiğiniz üzere dün haber kanalımıza bir mektup ulaştı. Katile ait olma olasılığı yüksek. Bir manifesto. Biz onu yayın ilkelerine bağlı kalmak adına okumadık. Ama sonra düşündüm de. Buraya ne ikiyüzlü, ne yalancı, ne aşağılık insanlar geliyor. Erkekler, kadınlar. Bir kere de bir katilin sesi olalım değil mi?
Okuma.
Belki ona hak veririz. Belki dinleriz onu.
Aa, Kenan.
Haklı buluruz belki. Anlatacak şeyleri vardır.
Turan?
Değil mi?
Efendim hayatım.
Evet.
Turan, Kenan televizyona çıktı.
Hayırdır bu saatte?
Bilmem, ben de pek anlamadım.
Hazırsanız başlıyoruz. Pardon. Biraz heyecanlıyım da.
Hadi al iki lokma iç, afiyet olsun.
Şahinde, Şahinde iştahım yok diyorum. Yok yok.
İçilecek o çorba.
Hamdi Atılbay'ı ben öldürdüm. Ve daha birçoğunuzu öldüreceğim. Hatta ölecek olanlardan birkaçı şu anda büyük ihtimal beni izliyordur da.
Ne yapıyorsun sen?
Çünkü çok fazlalar. Bilmenizi istediğim bir şey var. Bunların hepsi, ölecek olanların hepsi ölmeyi sonuna kadar hak ediyordu. Emin olun sonuna kadar. Ve sevgili Türk halkı, size iki seçenek sunuyorum. Ya suçlularla birliktesinizdir ya da benimle. Tekrar söylüyorum. İçiniz şu konuda gerçekten rahat olsun. Ölecek olanların hepsi dibine kadar bunu hak ediyordu. Yemin ederim öyle. Bunu hak etmelerinin nedenini size söyleyemem. Çünkü bunu bulması gereken sizlersiniz.
Baba.
Neden biliyor musunuz? Çünkü sustunuz.
Baba.
Heh.
Görmezden geldiniz.
Ne oldu ya? Gerildin mi?
Kafanızı çevirdiniz.
Yok yok bir şey ya.
Siz de o insanlar kadar, en az o insanlar kadar aşağılıksınız.
Ama size bir şans vermeye karar verdim.
Baba.
Ne var lan, ne var?
Midemi bulandıran korkaklığınız, iki yüzlülüğünüz,
Bir şey saklamıyorsun değil mi bizden?
Tövbe tövbe oğlum, yok ne saklayacağım ya.
riyakarlığınızı belki affettirebilirsiniz bana.
Haberlere bakıyorum dedim işte.
Pek zannetmiyorum ama. Yine de size bu şansı vereceğim. Beni araştırmayın. Beni merak etmeyin. Eserime yoğunlaşın. Neden bunca sene sonra bir sürü insanın peşine düştüğüme kafa yorun. O aşağılık herifleri düşünün, her birini. Mesela Hamdi Atılbay. Hı? Hatırladınız değil mi? Birlikteydiniz. Yanınızdaydı o sizin. Görüyordunuz onu. Ama sessiz kaldınız. Hepiniz benim gözümde birer Hamdi'siniz. Belki çok daha fazlası. Şimdi 7 Eylül 1995 tarihinde ne oldu? Tekrar ediyorum. 7 Eylül 1995 tarihinde ne oldu? Ben biliyorum. Ama bunun bir önemi yok. Önemli olan sizin ne olduğunu bulmanız. Bunu siz bulacaksınız. Ve eğer bana bir isim takmak falan isterseniz çok uğraşmayın. Oyuncakçı diyebilirsiniz bana.
Alo.
Beni arayıp duruyormuşsun.
Sen kimsin?
Aradığın adam. İdris.
İdris. Neredesin?
Aşağıdayım. Sokağın karşısındaki parkta. Fener'in dibindeyim.
Ben Kenan Öztürk. Gündüz haberlerini sundum. Akşam yine aynı saatte sizle ana haber bülteninde burada görüşmek üzere.
Evet, tamamdır Kenan Bey. Teşekkür ederiz. Alalım sesi.
Nasıldı?
Çok iyiydi Kenan Bey. Geçmiş olsun.
Kenan Bey harikaydınız. Gerçekten tebrik ederim. Harikaydı. Süper.
Çok iyiydi. Kenan çok iyiydi.
Harikaydın.
Bakalım ne olacak? Çok sert metinmiş.
Ne etkileyiciydi ama değil mi?
Hani silmiştin? Hı?
Böyle önemli bir şey siler miyim ben hiç? Tabii ki silmedim.
İnanılmaz. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Biraz oturalım. Biraz yoruldum.
Buyurun.
Kenan Öztürk nerede?
Siz kimsiniz?
Cumhuriyet Savcısı Leyla Gediz ben. Kenan Öztürk nerede?
Stüdyo katında Sayın Savcı. Ben haber vereyim kendisi.
Stüdyo katı nerede kardeşim?
Buyurun ben eşlik edeyim size. Bu taraftan Sayın Savcı.
Bunlar jilet gibi ütülü olmalı diyorum her defasında. Lütfen kontrol edin. Al bunları götür. Yani çok iyi ütülen.
Kenan Bey,
Ne yaptın zannediyorsun sen?
Pardon, siz kimsiniz?
Seninle mi konuştum ben?
Ben buranın sahibiyim. Siz kimsiniz hanımefendi?
Kim olduğunuz beni ilgilendirmiyor. Ben Kenan Bey'le konuşuyorum.
Kenan.
Sakin Nüket, sakin tanıyorum.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Hanımefendiyle tanışıyoruz. Kendisi Cumhuriyet Savcısı Leyla Gediz. Hatta dün birlikte yemek yemiştik.
Ne yaptığını farkında mısın? Belli ki değilsin.
Sesinizin tonuna dikkat edin lütfen.
Soruşturmaya zarar verdin. Bir katilin sesi oldunuz hepiniz.
Anladım. Bunu baş başa konuşsak olur mu? Burası biraz.
Buyurun.
Adam dün gece birini yaktı.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Görüntüler vardı bende. Yazık, ne kadar acı çekmiştir zavallı.
Neyse ki ölmedi.
Nasıl ölmedi?
Ölmedi Kenan. Ölmesini mi isterdin?
Yo da ölüyor gibiydi görüntülerde.
Jandarmalar yetişti.
Nerede peki şu an kendisi?
Konumuz bu mu? Gerçekten konumuz bu mu? Bizim konumuz ne biliyor musun? Sen bunu yapmayacaktın. Biz konuşmuştuk, bana söz vermiştin, yapmayacaktın. Nasıl yaparsın ya? Herkesin gözünün içine bakıp basın etiğinden bahseden kimdi? Senin etiğin bu mu? Ben şimdi bu adamı nasıl bulacağım? Milyonlarca ihbar gelecek. Kendisi olduğunu söyleyen bir sürü manyak arayacak. Hadi diyelim kendisi aradı. Ne yapacağım ben? Nasıl anlayacağım? Ayıkla pirincin taşını. Niye öyle bakıyorsun sen bana?
Sinirlenince ne kadar çekici oldun.